Karşımızda kim var? Adil Egemen, Orta Doğu uzmanı, iş insanı, maceracı, gezgin. Adil, Arabistan'da neler oluyor ya? Muhammed Bin Selman Arabistan'ı Orta Doğu'nun cenneti haline getireceğini söylüyor. Ve sen oralara gidip geliyorsun, iş insanısın, hem araştırmacısın. Bize bu Arabistan'daki bu son gelişmeleri bir anlatsana. En son ne zaman gittin? Birazcık şu gözlemlerine bir başlayalım.
Evet, en son bir buçuk ay önce oradaydım. Suudi Arabistan'da hakikaten çok değişik şeyler oluyor.
Hı.
Muhammed Bin Selman Suudi Arabistan'a yeni bir vizyon katmaya çalışıyor. Tamamen değiştirmeye çalışıyor ki aslında çok konservatif bir ülke, çok kapalı bir ülke.
Hı.
Benim çocukluğum geçti oralarda.
Ha.
Suudi Arabistan'ın çok böyle ücra bir köşesinde, Skaka Jof diye bir yerde, kuzeyinde bir kasaba düşün ve orada sadece charter tipi uçaklar iniyor. Doğru dürüst havalimanı yok. Kum fırtınası çıkıyor. Bizim evin kapıları kapanıyor. Akrepler her tarafta geziyor. Babam o zaman Dünya Sağlık Örgütü'nde doktordu ve biz oralarda yaşadık Suudi Arabistan'da.
Hangi yıllar dediğin?
Yani benim işte ilkokul dönemlerimi düşün. Yani yetmiş altı gibi, daha erken hatta yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş üç gibi yıllarda.
Hı.
O zamanki tabii gördüğümüz tabloyla şu anda yapılmak istenen arasında çok büyük gelişmeler var, çok büyük değişiklikler var. Ben bir buçuk ay önce oraya gittiğimde şaşırdım. Yani mesela kadınlar artık başlarını açabiliyorlar. Konserler veriliyor. İnsanlar daha rahat sokaklarda yürüyorlar. Müzik dinletileri yapılabiliyor. Çok değişik gelişmeler var. Muhammed Bin Salman bunu yapıyor. E, babası onu zaten bir hareketle, böyle çok kurnaz bir hareketle veliahtlıktan prensliğe çıkardı. İlk defa Suudi Arabistan tarihinde kardeşe geçen krallık ilk defa toruna geçti dededen.
Evet.
Babası yaptı. Çok kurnazca bir hareketle. Önce kuzenini getirdi tahta. Onu bir plan olarak yaptı. E sonra da kuzenini oradan alıp oğlunu getirdi. Kuzenini işte gözaltına aldı, bir şeyler yaptı. Orada her şey oluyor biliyorsun.
Evet.
Monarşik bir düzen, mutlak monarşi var. Çok sert bir yapısı var.
Şimdi sen çocukluğunun geçtiği Arabistan'ın şöyle bir portresini bir anlatsana. Aklında kalanları anlat.
Bildiğin terk edilmiş, hani derler ya Allah'ın unuttuğu yer gibi.
Hı.
Şöyle çöldeki kasabalardan falan bahsedince, şimdi orada böyle e, topraktan yapılmış evler, tuvaletleri bile dışarıda. E, Birkaç defa ben o çocuktum ve çok sevimli bir adamdım. Seviyorlardı da. Onların arasında böyle dolaşırken onlarla beraber oturup deve eti yedik. Kertenkele var. Çöl kertenkelesi mesela.
Ha.
Oranın çok kıymetli bir eti. Mesela onun eti deve etinden de daha kıymetli.
Hmm.
Ondan da yedik beraber oturup onlarla. E, oradaki ortam şöyleydi. Evler topraktan, herkesin kara çarşaflar giydiği, kimsenin kimseyle konuşmadığı, yani bir kadın yolda yürüyorsa, eğer bir erkek geliyorsa karşıdan duvara dönüp, yüzünü duvara dönüp erkeğin geçmesini beklediği bir ortamdı. Hatta bu ortamda çok farklı ilişkilere de şahit oldum. Mesela komşu bir başka komşunun oğluna aşık olmuş. Yani erkek erkeğe aşık olmuş. Çünkü neden? Tabii ki baskı altında olan bir rejim düşün, bir ülke düşün. Her şeyin yasak olduğu, kadının erkeğe yaklaşamadığı bir ülkede bu tip şeyler oluyor ve bunlara da şahit olduk.
Müzik dinlenebiliyor muydu o yıllar?
Yok, müzik dinlemek mümkün değil. Müzik çok büyük günah. Hele bir Vahabilikte E, biliyorsun bunlar Selefiler, e, Suudi Arabistan'da bir topluluk. Abdülvahhab bunların başkanı.
Hı hı.
Zaten Suudi Arabistan'ın kuruluşundan beri, Bin Suud'dan beri Abdülvahhab'la beraber ilerliyorlar. Bir tanesi imamlık yapıyor, birisi de krallığı üstleniyor ve kuruluşu o şekilde gerçekleştiriyorlar.
Hı.
Abdülvahhab'ın dininde, İslam dininde asla en ufak bir taviz yok.
Vahabilik.
Hazreti, tabii Vahhabilikte, e, Selefilik aynı zamanda Hazreti Muhammed'in binlerce yıl önce yaşadığı şey neyse şeyi hala şu anda yaşamaya ve uygulamaya çalışıyorlar.
Ha. Hı hı.
Müzik asla ve asla kabul edilebilir bir şey değil.
Evet.
Onlar. Tabii çok değişiklikler olmuş artık. Bakıyoruz kadınlar, yani kadınların hiçbir hakkı yok.
Ha.
Yani araba, şimdi mesela bakıyorsun sokakta koşan, başını açmış, spor yapan kadınlara rastladım.
Ha. Evet.
Bunlar çok enteresan görüntülerdi. Bir takım kaykaya binen, bisiklete binen Cidde sokaklarında kadınlar var. Bunlar çok büyük değişimler. Tabii bunların e, sebebi ne bakacak olursak aslında yüzde yetmiş nüfusu otuz yaşın altında olan bir ülkeden bahsediyoruz.
Hı.
Suudi Arabistan da şunun farkında. Tabii ki muhafazakar kesim asla bunları kabul etmiyor ve bunlar direniyor ama çok büyük bir genç nüfus var. Ve bu genç nüfus dünya ile sosyal ortamda iletişim halinde. Burada tabii bu genç nüfusa dayanılıyor. Bu genç nüfusun istekleri aslında şu andaki krala da bir güç veriyor ve ona bunları başlatabilme ve sürdürebilme şansı veriyor. E, muhalefete rağmen.
Din polisi vardı eskiden. Namaz vakitleri ellerinde sopayla ortalıkta dolaşıp camiye gitmeyenleri, dükkan kapatmayanları güzelce pataklıyorlardı. Şimdi o işler bitti artık.
Kesinlikle onlar vardı. Onları durdurdular şu anda. Artık öyle bir şey yapmıyorlar ki gerçekten de artık bu yüzyılda bu kadar gelişen, bu kadar hızlı değişen bir dünyada bunu sürdürebildiler bugüne kadar. Nasıl sürdüler? Bu da bir mucize yani. iki bin on altıdan itibaren tabii yeni prensle beraber bu değişiklikleri başlattılar. Aslında biraz da mecburdular. Çünkü petrol de bitiyor tabii. Şimdi bunlar bütün ekonomi petrole dayanan bir ülke düşün. E, ve bu petrol de artık tükenecek. Dünyada ikinci, Amerika'dan sonra en büyük petrol üreticisi. Biliyorlar ki bu petrol de bir yere kadar, bu rezervler bir yere kadar dayanacak. Bundan sonra başka şeyler yapmaları şart. Her ne kadar İslam'ı da temsil etseler, Hazreti Muhammed'in toprakları da olsalar, Mekke'nin bütün milyarlarca Müslümanın her sene ziyaret ettiği kutsal topraklara da sahip olsalar, bunu da bir tarafta muhafaza etmekle beraber artık değişmek gerektiğini ve kendilerine yeni kaynaklar bulmak gerektiğini de düşünüyorlar. Yani bu kaçınılmaz. Çünkü bu kaynak ne olacaktır? Petrol olmazsa ya üretim yapacak ki üretim yapacak bir şu anda potansiyeli yok. Geriye ne kalıyor? E, parası var. Çok ciddi büyük yatırımlar yapabiliyor. Dev, e, giga e, projeler yapabiliyor. O zaman ne oluyor? Bu parayla turizmi geliştirmek akla geliyor ve bunu yapıyor.
E tabii buna örnek olarak da hemen yanında bir yandan müttefiki olan, yakınmış gibi duran, bir yandan da en büyük aslında rakibi e, ve düşmanı olan Birleşik Arap Emirlikleri var. Birleşik Arap Emirlikleri'nde de yapılanlar ortada. Gerçekten turizmi çok ciddi bir şekilde canlandırdılar ve ülkeye çok ciddi turist çektiler ve gelir sağladılar. Ve ticaretin de merkezi oldular Orta Doğu'da. E, bunu gören Suudi Arabistan tabii boş durmuyor. Diyor ki asıl abiniz benim, büyük olan benim, parası daha çok olan da benim. O zaman bunu asıl yapması gereken benim diye düşünmeye başlıyor. E, ama tabii bunu yaparken de ülkedeki İslam e, turizmini ve oradaki muhafazakar e, kabileleri, kesimi de kırmadan yapmaya çalışıyor. O yüzden ne yapıyor mesela? Yaptığı projeye The Line adını veriyor. Çizgi halinde bir proje yapıyor.
Hmm.
Bu çizgi halindeki proje yüz yetmiş kilometrelik, iki yüz metre genişliğinde, beş yüz metre yüksekliğinde bir aynadan duvar yapıyor. E şimdi tabii bunu yaparken de burada da nereyi seçiyor? Kızıldeniz bölgesini seçiyor. Riyad'dan, Mekke, Medine'den biraz uzak tutuyor bu girişimi ve bunu bir çizginin içine hapsediyor ki e orada artık hani alkol malkol falan olursa, alınırsa diğer kesimler pek anlamasın, pek etkilenmesin, pek rahatsız olmasının peşinde aslında.
Line çok enteresan bir yer olacak. Bir de Neom, bunlar ayrı ayrı yerler değil mi? Neom'la Line.
Şöyle aslında bu e, bir Vizyon iki bin otuz diye bir şey.
Ha.
Neom da bunun içerisinde bir Kızıldeniz'de e, yüzen bir şehir ve ticaret merkezi yapıyor. Yapay kayak merkezlerinin de olduğu, otellerin, restoranların ve ticaretin, gemilerin de yanaşabileceği limanların olduğu bir alan belirliyor. Ve oradaki köyleri boşaltıyor. Mesela orada da problem yaşıyor. Köyleri boşaltırken kabileler itiraz ediyor. Diyorlar ki biz burada yüzyıllarca yaşadığımız köylerimizden bizi etmeyin. Biz buraları kabul etmiyoruz bu şekilde boşaltılmasını diyor. Ama onları da alıyor mesela, hallediyor bir şekilde. Hapise atıyor, para veriyor. Bir şekilde e, ikna edip oraları temizliyor. Ve o Kızıldeniz'den başlayan, ülkenin içine doğru ilerleyen yüz yetmiş kilometrelik bir şehir yaratıyor. dokuz milyon insanın içinde yaşayacağı bir şehir yaratıyor.
Bu muhafazakar yapıyı yenmesi çok zor olmasa gerek. Çünkü milyar dolarlık servetlere sahip olan prensleri falan oyunun dışına itmeyi becerdi Bin Selman.
Tabii.
Ve kadınları ve halkı da yanına aldı anladığım kadarıyla. Halktan da büyük destek görüyor.
Kes,
Bu reformist hareketleri dünyanın en tutucu, en muhafazakar, ekonomik olarak da bu muhafazakarlıktan büyük ekmek de yedi Arabistan.
kes,
Ki artık hac turizminden, dini turizmden çok daha fazlasını istiyor Bin Selman. O yüzden bu değişim ve dönüşümü yapacak.
kesinlikle.
Eski sistemden geçimini sağlayıp servet yapanlar tabii büyük bir direnç gösterecekler ama en tepedekiler bu direnci gösteremediler. Bunun altında kim gösterebilir ki Bin Selman'a bu direnci? Mümkün değil.
Acayip reformlar yapıyor. Batı'da da sempati de topladı. Kaşıkçı cinayeti falan filan hikayesinde birazcık eleştirilere maruz kaldı prens ama nihayetinde öyle bir vizyon ortaya koydu ki, öyle bir proje ortaya koydu ki bu Neomlar falan filan. Norveç'in zamanda yaptığını yapıyor. Norveç de büyük petrol bulduktan sonra halkına dağıtıp büyük bir tembelliğe yol açabilirdi. Yapmadı, ne oldu? Dünyadaki en büyük startuplara, sponsorluklar, her şeyde ortaklığı var. Halkını büyük bir refaha kavuşturdu. Galiba Bin Selman da aynısını yapacak. Ha?
Öyle gözüküyor. Bunu kişisel bir projesi ve hedefi olarak zaten belirtiyor. Vizyon iki bin otuzu sunumunu yaparken bu benim, bu ülkenin bir projesidir. Artık Orta Doğu Avrupa olacak diyor.
Hmm.
Yani bu çok iddialı bir şey. Ya bunu söylemek için gerçekten Orta Doğu'yu Avrupa'nın standartlarına, özgürlük konusunda bir kere standartlarına yaklaştırman gerekiyor. Bunun için de yola çıkmış durumda.
Babasının kırk dokuz tane çocuğu var yani Bin Selman'ın kırk dokuz tane kardeşi var. Galiba kırk dokuz mu kırk beş mi tam bilmiyorum. yirmi beşinci erkek çocuk.
Kesinlikle.
Yalnızca babası Bin Selman'ı galiba yurt dışında eğitim almasını istememiş ve tamamen e, hukuk eğitimi aldı galiba, değil mi? Kendisi Riyad Üniversitesi'nde ve yerli ve milli bir prens üretmiş babası.
E, tamamen Suudi Arabistan bunu bence proje olarak yapmış babası. Biraz da şunu anlıyoruz. Bu kadar oğlunun, çocuğunun arasında aralarında bir farklı bir iletişim olmuş babasıyla. Demek ki böyle çok yakınlaşmışlar ki babası da ona bu geleceğini, ülkenin geleceğini ve kendi tahtını teslim edebilecek kişi olarak onu seçmiş. Yurt dışına gitmemiş olması da belki bunlar bu sebeplerden bir tanesi de olabilir. Daha böyle halka yakın, halkın da ikna, halkı ikna edebilecek, biraz muhafazakar kesimi de kendine yakın bularak, kendine yakın buldukları için onu ikna edebileceğini düşündüğü, biraz da biraz da böyle inatçı yapısı var. Yani konuşurken böyle sert bir tavrı olacak, mutlaka olacak, yapacağız gibi böyle sert bir tavrı var. Zaten o sert tavrına da karşı çıkanların başına neler geldiğini herkes biliyor. O yüzden e, biraz belki de babası hani e, bunları yapabilecek oğlum bu çocuktur deyip belki de onu seçmiş oluyor diye gözüküyor olay.
Yalnız babada da vizyon var. Şimdi diğer çocuklar Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da falan filan İsviçre'lerde okudular. E tabi bunlar orada çeşitli partilere katıldılar, eğlendiler. Oradaki istihbarat teşkilatlarının kumpaslarına, oradaki Adnan Hoca kumpaslarına girerek ne görüntüler, karşı tarafa ne malzemeler bırakmışlardır. Baba bütün bunları öngörmüş, oğlunu geçmişinde pırıl pırıl bir biyografi bırakan bir şekilde yetiştirmiş. Ama yine de hani düşünüyorum, Amerika Birleşik Devletleri'nin elinden, avucundan bu nasıl kaçtı böyle bir şey ve onun desteğini almadan da Bin Selman'ın bu başarıyı nasıl yakalayacağını da merakla bekliyoruz tabii. Bu konuşuluyor mu?
Ya tabii Amerika'da
Arabistan'a gittiğinde iş çevrelerinde Bin Selman'la ilgili neler konuşuluyor mesela?
Konuşuluyor tabii ki ve inanıyorlar insanlar. Hani ben orta yaş ve üzerindeki insanlarla da konuştum. Gençler zaten son derece memnunlar ve destekliyorlar. Ama e, hani orta yaş ve üzerindeki insanların çoğu da muhafazakar, çok muhafazakar olan kesimler hariç ki onlar kabile olanlar, ülkenin çok izole yerlerinde yaşayan kabilelerden bahsediyorum. Onların zaten hayat yapıları biraz dünyadan kopuk. Büyük bir coğrafyadan bahsediyoruz ki, ki bu coğrafyanın binlerce kilometresi kurak çöllerden oluşan bir bölge ve oralarda yaşayan kabileler var. Bunlar İslamiyet'e bu kadar bağlı olmalarının ve bu kadar kökten değişimci, radikal yaklaşmalarının, selefilik olarak işte Vahhabilik olarak yaklaşmalarının sebebi de bu. Dünyadan kopuklukları. Ha, bunlara nasıl bir formül bulacaklar? İki tane yöntem var bence. Öncelikle bunları parayla ikna edecekler ki çok büyük para var zaten. Böyle bir sıkıntı yok. E, olmuyorsa da bu sefer biraz kaba kuvvet kullanarak bunları ikna yolunda gideceklerdir.
Arabistan'a gittiğimde şöyle bir şey konuşulmuştu. Arabistanlı hanımefendiler Arap mutfağını bilmiyorlar artık. Çok uzun yıllardır bu işlere Filipinliler, Uzak Asyalılar gelip orada çalışarak yemekleri falan filan mutfak işlerini uzun yıllardır, üç nesildir hemen hemen onlar yapıyorlar ve Suudi Arabistanlı hanımefendiler Arap mutfağını artık unutmuşlar.
Doğrudur. O mutfağı unutmasalar bile, çünkü onların bazı yemekleri var. On, yani mensef diye bir yemek var mesela. Yani o yemek olmazsa olmaz. O çok büyük bir pilav olacak böyle. Onun üzerine cemit denen kurutulmuş bir yoğurt dökülecek ve çok bol et olacak. İnsanların böyle adam başına bir kilo, iki kilo et olacak şekilde azime dedikleri davetler verilecek.
Ha.
Bunlar türünde çok önemli. Ve orada biliyorsun elle yenir.
Tabii.
Bunu hani kral bile gel o sofraya ellerini yıkar sıcak suyla ama elle yenir. Hiçbir zaman çatal ya da kaşık kullanılmaz.
Ha.
Tabii bunları unutmaları mümkün değil. Yani bunları unutamazlar. Çünkü unuturlarsa kocaları da onları unutur. Orada sıkıntı olur. Onu ne yapıyorlar? Bu sefer Filipinlilere, Malezyalılara, getirdikleri yardımcılarına, hizmetçilere öğretiyorlar. Ve onlar bütün bu yemekleri onlar kadar iyi yapıyorlar. Başka bir şey de var Arap kültüründe.
Hı.
Evde yapmaları da şart değil. Bazen çok güzel lokantalar var. Sizi davet ediyorlar. Siz zannediyorsunuz ki bu yemekler evde pişmiş tatlılar, bir, bir çeşit yemekler geliyor. Bakıyorsunuz ki hepsi aslında dışarıdan bir restorantan ısmarlanmış ve gelmiş ve gayet de güzel pişirilmiş. Çünkü restoranlar bu konunun ihtisası olan restoranlar bunu en güzel şekilde pişirebiliyorlar. Tabii, tabii kadınlar da keyfini yaşıyorlar. Çünkü hani rahat yaşayabilecek standartlara sahipler, ekonomiye, gelirlere sahipler. Dolayısıyla onun da tadını çıkarıyorlar.
Peki daldan dala uçup yeniden yemeğe de döneriz. Yeniden hafif siyasete de. Ronaldo geldi ya manitasıyla birlikte. Müslüman olmayanların yaklaştırılmayacağı hareme girdi. En kutsal kentlere girebiliyor galiba Ronaldo artık, değil mi? Ve bu nasıl bir değişim dönüşümdür ya? Biz yapamadık galiba. Bizim yapamadığımızı Bin Selman yapıp bitirip götürecek galiba işi.
Bizim yapabilmemiz için Bin Selman kadar petrol gelirimiz olması lazım. Pek o kadar gelirimiz olmadığı için biraz bizim yapmamız zor. Bu da bir yöntem. Bu da bir yöntem. Ülkede bir mutluluk yaratıyor. Parayla bir mutluluk yaratıyor. Alın size dünyanın en iyi futbolcusu. Alın size dünyanın en büyük, büyük projesi. En pahalı şehrini kuruyorum. Yani burayı dünyanın merkezi yapacağım. Burayı dünyada hiç olmayan projelerle donatacağım.
Hmm.
Petrolden gelen çok çok büyük bir gelir var. Paranın satın alabildiği her şeyi satın alabiliyorlar. E, ve e, oyunu değiştirmeye çalışıyorlar. Ben Salman diyor ki bundan sonra dünyanın merkezi Avrupa değil Orta Doğu olacak diyor. Yani daha doğrusu dünyanın Avrupa'sı Orta Doğu olacak diyor. Bunun da arkasında duran, altına imza atan kişi benim. Her ne pahasına olursa olsun bunu yapacağım diyor. Ya bu aslında çok büyük ve çok hızlı bir değişim. Beklenmedik bir değişim. Hele böyle Suudi Arabistan gibi muhafazakar bir ülkede, şeriatla yönetilen bir ülkede, orada yani çok net kuralların olduğu bir ülkede bu, bu değişimlerin bu kadar hızlı olması gerçekten büyük bir yönetim becerisi, yönetim manevrası olarak görünüyor.
Ve şu anda kadın erkek aynı yerde eğlenceye girebiliyorlar. Konserler izleniyor.
Çok doğru. Hızlı bir değişim, çok çok hızlı bir değişim. Suudi Arabistan'da kimsenin aklına gelmeyecek şeyler. Ama tabii bunları yaparken aslında şeyin de farkındalar. Yani belli bir kültürün gerektirdiği muhafazakar toplumu, kesimi de kızdırmadan bir taraftan da İslam'ın bayrağını taşıyan bir ülke. Çünkü Mekke'nin bulunduğu en İslamiyet'in kutsal ziyaret edilmesi gereken merkezinin bulunduğu bir ülke. Bunu da kaçırmak istemez ki, yani iki açıdan da kaçırmak istemez. Hem böyle bir prestije sahip olması İslam ülkeleri arasında dünyada, hem de ona getirdiği gelirler Mekke'deki Kabe ziyaretlerinde. İkisini de kaçırmak istemiyor. Onu da elinde tutarak gidiyor. Bu yüzden işte Line diye bir şey seçiyor. Bu line hem Riyad'dan uzak, Medine'den uzak, Mekke'den de uzak. Bunu Kızıldeniz kenarına, yukarıya, kuzeye yapıyor ve bir çizginin içine hapsediyor ki orada her ne oluyorsa, hani Bodrum'da yaşanan Bodrum'da kalır gibi, orada her ne yaşanıyorsa o çizginin içinde yaşanacak. O özgürlüğü turistlere verecek. Ama orada verecek. Bu duvarların içinde verecek.
Ha.
Onun dışında böyle bir şeye izin vermeyecek.
Aa. Kadın erkek aynı restoranda gördün mü birlikte yemek yediklerini, saçları açık yollarda yürüdüklerini?
E, tabii. Hala kapalı olanlar da var. Biraz tercihe bağlı artık bundan sonrası. Ama tabii bu bir anda da hepsinin açmak istese de açamayacağı bir ortam da var tabii. Neden? Çünkü kültürel bir hale gelmiş. Artık kültürün bir parçası olmuş. Ama zaman içerisinde bunu aşacaklardır. Diğer ülkelerde de böyle oldu nitekim. Yani işte Ürdün mesela bugün en özgürlükçü olan ülke. Ürdün çok farklı yerlere geldi. Türkiye de bir İslam ülkesi olarak çok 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 ileride karşılaştırdığımız zaman. Ben Cezayir'de uzun yıllar yaşadım.
Hı.
Cezayir'de de Türkiye'ye benzer bir manzara var. Açmak isteyen açmış durumda, özgürlüğü var. Ama hala kapalı olanlar var. Hala mahalle baskısı yaşayanlar da var. Beraber gelişiyor, beraber devam ediyor.
Ama değişim başladı mı artık önüne geçmek mümkün değil.
Evet. Bu Neom projesi benim çok ilgimi çekiyor. Kaç milyar dolarlık bir projeydi bu? Neom, Neom mu diyoruz, Neom mu? Neom.
Neom deniyor. Oradaki Neo yenilik, yeni anlamında kelime olarak.
Ha.
Sondaki M harfi de iki şeyi temsil ediyor. Muhammed ve mustakbel, gelecek. Aslında bu ikisini birleştirdiğimiz zaman yeni gelecek. Muhammed bin Selman'ın yarattığı, kendi ismini de koymuş son harfe, yeni gelecek anlamına geliyor. Dünyayı değiştireceğini iddia ettiği bir giga proje. Çok büyük büyük bir proje. beş yüz milyar dolarlık bir proje.
Evet. Adil, şahane Arapçan var, İngilizcen var. İşte bizzat bilirim ve bunun avantajlarını ben de yaşadım senin Arapçanın ve bölge insanı olmanın. Bir Filistinlisin. Arap mısın, Filistinli misin sen? Yani baba tarafından esasen.
Aslında o bir Arap tabii genelleme altında Arap deniyor.
Ha.
E ama aslında Filistinliler ayrılıyor.
Ha.
Orada ülkeler ayrılabiliyor bu işin detayında.
Ha.
Lübnanlılar ayrılıyor, Suriyeliler ayrılıyor.
Evet. Evet.
Filistinliler biraz daha gelişime daha açık, dünyaya açılmış, birazcık da hani konumları itibariyle ülkelerinden oldukları için dünyanın her tarafında kendilerini kanıtlamak durumunda kalmışlar. Ve eğitim seviyeleri de daha yüksek, biraz daha açık fikirli, daha modern bir Arap kesimi temsil ediyor aslında Filistinliler.
Evet. Senin Arapçanla Suudi Arabistan'ın Arapçası arasında fark var mı? Rahat anlaşabiliyor musunuz? Aynı Arapçayı konuşuyor musunuz?
Anlaşabiliyoruz. Şöyle anlaşırız. Ben onu şöyle tarif ediyorum. Fasih Arapça denen şey, bütün Arap ülkelerinde haberlerin, televizyonda haberlerin okunduğu dil Fasih Arapçadır.
Ha.
Kitabe Arapçadır. Bütün kurallarıyla uygulanan edebi Arapçadır.
Ha.
Dolayısıyla edebi Arapça herkesle anlaşabilirsin. Ama kendi aralarında konuşmaya başlarlarsa o zaman iş değişir. Bir Cezayirli çok başka bir takım kelimeler ve cümleler kullanır.
Hmm.
Bir Suudi Arabistanlı çok farklı lehçeler, telaffuzlar kullanır. Bizde Türkiye'de bile var biliyorsun. Bir Adana'ya gidiyorsun ya da bir Diyarbakır'a gidiyorsun, çok farklı. Trabzon'a gidiyorsun, çok değişik bir Türkçeyle karşılaşıyorsun. Çoğu zaman da anlayamadığımız zamanlar oluyor. Bu da aynı şey. Farklı lehçelerde o şekilde ama anlaşamamak diye bir şey yok. Sonuçta hepimiz Fasih Arapçayı konuşmaya karar verdiğimizde hepimiz anlaşabiliyoruz.
Mesela biz Azerbaycan'a gittiğimizde rahat anlaşıyoruz da Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan'a gidildiğinde anlamakta biraz zorluk çekiyoruz.
Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Hani bir süre sonra gene anlaşılabiliyor. Bir şekilde sonra oturuyor. Peki en temiz Arapça nerede konuşuluyor? Arabistan'da mı, Bağdat'ta mı, Şam'da mı, Lübnan'da mı, Mısır'da mı? İstanbul Türkçesi gibi.
Şöyle, en temiz Arapça Bilad İstanbul Türkçesini örnek vermek lazım.
İstanbul Türkçesi gibi.
Türkiye'de de en temiz, en saf, en tür olan İstanbul Türkçesidir. Bu Arap ülkelerinde de bu Bilad-i Şam, Şam ülkeleri denen ülkelerin Arapçası en temiz Arapçadır. Onlar hangi ülkelerdir? Ürdün, Filistin, Lübnan, Suriye ve Mısır.
Hmm.
Bu ülkelerin Arapçası en doğru edebi Arapçadır. Diğer ülkelerde birazcık bizim hani doğuya doğru gittikçe kırılan, ezilen Türkçe gibi e, şeylerle karşılaşabiliriz.
Hatırlıyorsan Bağdat'a gittiğimizde Bağdat'ta ne diyordu Bağdat'taki Iraklılar? En entelektüel Arapça, en yüksek kalitede konuşulan Arapça Bağdat'taki Arapçadır.
Doğru, onlar e, tabii ki e, şiirle bir ara çok şiiri temsil ediyorlardı. Tıp da çok gelişmişti. Bağdat, şimdi tabii baktığımız zaman Sümerlerden beri dünyada e, kültürlerin yeşerdiği, geliştiği bir ülke aslında. E, edebiyatın da çok güçlü olduğu, şiirin çok çok güçlü olduğu, resmin, tıbbın da bir dönem çok çok güçlü olduğu bir ülke. Dolayısıyla ona da tabii övünüyorlar. Haklılar da. Öyle bir şey var. Evet, haklılar. Ama şu anda mesela bir Iraklıyla konuştuğun zaman bir İstanbul Türkçesini pek yakalayamazsın.
Ha.
Ama bir Ürdünlüyle konuştuğun zaman daha kibar bir Arapça yakalarsın. Ama edebi dille konuşuyorsak eğer, dediğim gibi fasih Arapçadan bahsediyorsak, şiirden bahsediyorsak, edebiyattan bahsediyorsak haklıdır. Iraklılar haklıdır. Onlar bu işin temsilcisidir. En temiz dili orada da bulabiliriz. Kazım-ı Sahir diye bir onların sanatçısı var. Hatırlarsın belki. Çok böyle fasih Arapça ile şarkılar söyler. Iraklıdır. Onunla çok övünürler mesela. Gerçekten de çok temiz, bizim Zeki Müren gibi böyle temiz bir Türkçesi olan bir sanatçıdır, bir şarkıcıdır.
Hmm.